Sonra sevginin bir manifestosu oluşmuş. Şimdi biz aynalayacağız, tamam mı? Evet, sevgi grubu buyurun lütfen, alkışlayalım. Önce bir müzikle geliyorlarmış. Evet, görelim hareketi. Aynısını, aynısını. Evet, hadi gelin bir sevgi manifestosunda neler olmuş. Lütfen siz de tekrarlayın. Hem takipçilerimiz hem de siz. Sevgili manifestosu neymiş? Her şeye rağmen. Her şeye rağmen. Gökkuşağı gibi ol. Gökkuşağı gibi ol. Kendi dünyanı. Kendi dünyanı. Boya. Boya, evet. Bravo. Şimdi hangi grup geliyor? Hoşgörü.
Hoşgörü geliyor.
Evet, tekrar kollar.
Hoşgörü yol açık, yol açık sevgi halidir.
Hoşgörü yol açık, yol açık sevgi halidir. Bravo! Evet. Şimdi Efendim, saygıyı alalım. Saygı grubunu alıyoruz. Buyurun. Saygımız neydi? Evet. Tatlısıyla. Evet şimdi. Eller.
Böyle, böyle geçer dünya, günlerimiz bitecek, bir gün saya saya. Günlerimiz bitecek, bir gün saya saya. Seneler koşuyor, gülüp ağlatıyor, gidiyor kaynaya, ömrümüz geçiyor. Gidiyor kaynaya, ömrümüz geçiyor.
Gelmiş böyle,
böyle geçer dünya, günlerimiz bitecek, bir gün saya saya. Günlerimiz bitecek.
Bravo. Evet, neymiş bakalım manifesto? Manifestomuz neydi?
İçindeki çocuğa, kendine, dünyaya, saygıdan doğan, birlik için bir aradayız.
Başla, başla. Neydi? Saygının mıydı bu?
Evet. Evet.
Saygının manifestosunu, evet başla.
İçimdeki çocuğa,
İçimdeki çocuğa hep beraber.
Kendime,
Kendime,
dünyaya,
dünyaya,
saygıdan doğan,
saygıdan doğan,
birlik için bir aradayız.
Birlik için ne yapıyoruz? Bir aradayız. Nerede kalmıştık? Netlik. Netlik. Hadi bakalım.
E canlı yayında bazı hatalar olur elbet. Canım bunlar müziklerde ve şimdi geliyor Netlik grubu.
Evet, hep beraber. Evet, şimdi. Evet, Netliğin manifestosu neymiş bakalım?
Vizyoner ve aydın düşünen.
Ne, bir dakika, hep beraber. Biz, ben söyleyeyim tekrar, evet Songül.
Vizyoner ve aydın düşünen.
Vizyoner ve aydın düşünen.
Şımarık görünür.
Şımarık görünür.
Bununla beraber fark yaratır.
Bununla beraber fark yaratır. Rengarenk ve net o. Rengarenk ve net o. Harikasınız vallahi. Herkes bir kendini alkışlayabilir mi?
Bence siz de alkışlamalısınız bizimle beraber olduğunuz için. Bu küçük paylaşım için Şengül Esendemir'e teşekkür ediyoruz.
Ee, evet. Ee, biraz sonra kahkahayogası yapacağız Zumba alanında. O yüzden gruplarla da bir fotoğraf çektirmek istiyorum. Ee, önce bu grupla başlayalım. Grup fotoğrafları. Hoşçakalın yapalım. Herkes bir bay bay yapsın. Bay bay. Bizi, bize takip etmeyi devam edin lütfen.
Takip edin şuradan.
Hoşçakalın.